Mesut'un kilo vermesi hakkında ne düşünüyorsun? Sence kilo vermek için niye bugünü bekledi bu lavuk?
İyi oldu. Mesut kilo vermesi gerekiyordu. Verdi.
Küçükken beri söylüyor muydun baba mesela kilo vermen lazım oğlum diye?
Ve o göbeğin gitmesi lazım diyordum. O da böyle diyordu. Baba diyordu bu burada çok şey yatıyor. <laughs> Neyse.
Hadi lan ben şey miyim, şibidi bonbon muyum Allah aşkına, öyle bir şey ne zaman dedim ben size ya?
Ondan sonra işte
Sen body shaming yapmayı seven bir adamdın sadece ve bunun mizahi boyutunu düşünmeden insanları aşağılamak için. Bir tane mesela çocuk vardı bizim oturduğumuz yerde, Fatih diye. Çocuk kilolu, kilo problemleri olan bir vatandaş.
nasıl kilolu ki anasını <laughs> ağlatmış kilonun.
Ya anasını ağlattı çocuğun ya.
Bir oturunca iki tane piti yiyor. Babası lokantacı. E, sabah çıkıyorum Fatih karşımda. Başlıyorum Fatih'e, şişko Fatih, şişko Fatih. Ana avrat para dümdüz gidiyor. Küçüğü o zaman. Annesi geliyor diyor Tomay abi ne olur yapma buna böyle. Diyorum şişkodur da ne olacak. Şimdi acaba ne oldu o Fatih ya?
Yıllar sonra ben böyle olunca diyor ki Allah önüme çıkarttı.
<laughs> Ölüme çıkardı.
Ya Kars'ta ilkokul arkadaşını görüyor. Diyor ki Tomay diyor iyi ki geldin diyor Kars'a falan. Ben seni nereden tanıyacağım falan filan diyor.
Hadi lan.
Demedim mi oğlum, görüntüleri var, ham görüntüleri var ya.
Açar izletiriz şimdi.